O zaman şunu bir kaldırayım.
Evet arkadaşlar, güzel bir Antalya sabahından merhaba. Bugün Ümit arkadaşımızın kümesini ziyarete geldik. Hem ziyaret yapacağız, hem kendisiyle tanışacaksınız, hem de işte kuşlarına aşısını yapacağım. Bir de kümes sisteminde birkaç sıkıntı var. Aşı, havalandırma sisteminde. Camakan gibi yapmış, onu gösterdi bana. Hem de onun hakkında bir değişiklikler yapacağız. Yönlendireceğiz kendisini. Öncelikle kendisini bir tanıyalım. Evet kardeşim.
Merhabalar arkadaşlar. Ben aslen Afyon Emirdağ doğumluyum. 98'de geldik Antalya'ya. Bu sevdaya tam 7 yaşında başladım. Ortalama olarak 30 senedir güvercin sevdalısıyım. Hüseyin abimiz Allah razı olsun. Tabii bu bilgileri bir usta arkadaşımızdan almak tabii ki her zamanki şeyinden daha iyidir. Bugün itibariyle kuşlarımıza bir karma aşı yapacağız. Kendisi biraz beni bilgilendirdi. Ben de kendisinden rica ettim. Allah razı olsun, kümesimize kadar geldi. Kümesimizde ufak bir bilgilendirme yapacağız bugün itibariyle.
Evet.
Hem kuşlarımızı tanıyacağız, hem kuşlarımıza nasıl bir karma aşı yapacağız. Onlar hakkında Hüseyin abimiz bize bir bilgilendirme yapacak.
Aşı esnasında onları vereceğim.
Biz de gençlerimize
Yani
Aynen.
öğreteceğiz.
gençlerimizin tabii bu işe sevdalanmış olan arkadaşlarımızın daha da iyi bilgilenip daha da iyi bir şekilde kuş beslemelerini isteriz. Çünkü bu iş gönül işi. Yani öyle bodozlama yapılacak bir iş değil.
Evet.
Sonuçta bu hayvanlar da bir can taşıyor.
Evet.
Yani bu işe öncelikle hani arkadaşlarımızın şunu yapmasını isterim. Öncelikle çıraklıktan kalfalığa, kalfalıktan ustalık dönemine geçmelerini isterim. Yani öyle hemen piyasadan hani en pahalı kuşa işte gönül vereyim, alayım, getireyim, kümesime koyayım, ben besleyeyim. Bu şekilde kuşçuluk olmuyor.
Maalesef.
Yani kuşçuluğun bazı temel şeyleri vardır. Onları iyi bir şekilde öğrenip ondan sonra zaten hani düzenli kuş beslenilmesi daha tatlı olur. Daha iyi insana zevk verir.
Evet.
Yani kendinizi şey yapmazsınız, sinir strese sokmazsınız. Aman benim şöyle oldu, aman böyle oldu. En azından bilgili bir şekilde kuş beslemek daha iyi diye düşünüyorum ben.
Hem hayvana eziyet etmeyiz, hem kendimize eziyet etmeyiz, hem zamanımızdan çalmayız. Genelde nerenin kuşlarını besliyorsun kardeşim?
Ankara, Sivas, Kırıkkale.
Şöyle açalım. Şöyle elini al, kuşların kanadını, kuyruğunu bana bir göster.
Tabii abi.
Yani arkadaşlara göster.
Kardeşimiz hevesli, yani bu işi gerçekten severek yapıyor. Henüz tam emin olduğu kuşlar yok sanırsam. Yani tam damızlık bunlar ben seyrettim, bunların hepsi ispatladı kendini dediği kuş.
Şu anda tabii yok.
Yani kuş yok. Mesela sarıgöz.
Bu soyumuz Sivas abi.
Evet.
Sarıgöz bir dişimizdir bu.
Evet.
Ortalama olarak 2 yaşında abi.
Evet.
Bu bana çok sevdiğim bir arkadaşımızdan geldi.
Ne kadar zamandır sen de uçurdun mu?
Yani çok uçurmadım abi.
Evet.
İşin gerçeğini söyleyeyim.
Hı hı.
Sırf sadece damızlık olarak kullandık.
Evet.
Yavrularını aldık. Şu anda yavrularını uçuruyoruz. Zaten
Nasıl gidişatları?
yani yavruda mükemmel bir performans var.
İyi.
Hani ben çok fazla hani şey değildim. Usta şekilde değildim.
Evet.
Onun için kuşun uçum şeklini veyahut da ayarlamasını bilmediğimden dolayı biraz geç açabildim kuşu.
Evet.
Ama
Sivas kuşlar zaten geç açar. Yani bir Sivas kuşunu, eke bir kuşu, iyi bir kan kuşu en az 6-7 ay uğraşırsın.
ya ortalama olarak zaten bir 6 ay kadar bir emek sarf ettim o kuşu açabilmek için.
Evet.
Onun yavrusunu.
Hı hı.
Hatta yavrusunu şöyle göstereyim ben.
Kuşları eline aldığın kuşu tekrar içeri sal. Dışarı salma. Aşı yapacağız. Aşı yaptığımızı salarsın.
Evet. Yavrusu bu.
Güzel. Kanadı kuyruğu düzgün arkadaşlar kuşun.
Aynı şekilde şöyle göstereyim.
Evet.
Bu eski tabirle bıyıklı derler abi.
Aynen bıyıklı.
Yani çok eski mesela ustalarımız bıyıklı derler.
Evet. Bıyık atmış.
Evet. Bıyıklı bir kuşumuz.
Şöyle görürüz. Evet.
Yani uçum performansı falan çok güzel. Yani en az bir 4 saat falan, 4-5 saatini gördük.
Evet. Erkek herhalde yavru.
Sefer oranı evet erkek.
Erkek. Evet.
Bunu ben şöyle bırakayım.
Salonda. Bozkirli kuyruk falan var.
Evet.
Onları göster.
Şurada bir aynalı bir kuşumuz var. Bu da çok sevdiğimiz bir abimizden bir hediye geldi.
Evet.
Ankara'dan geldi bu.
Hı hı.
Yani performans olarak mükemmel bir kuş.
Erkek gibi duruyor ama erkek.
Erkek. Aha, erkek abi. Bunu da damızlığa yatırdık aynı şekilde. Daha yeni yavrularını alacağız.
Evet. Kan olarak kaç kan kuş var sende soy olarak? Yavruya dikkat et ayağının altındaki. Yani kaç soy kuş besliyorsun? Hepsi bir soy değil herhalde.
Yok, hepsi bir soy değil.
Karışık 3-4 soy kuş var herhalde.
3 soy kuş var abi.
Yani hediye göndermişler anladığım kadarıyla sen tekrar başlayınca.
Evet, Ankara, Kırıkkale ve Sivas tarafından gelme.
Evet.
Bu da Kırıkkale'dir abi.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Kırıkkale'ler genelde çok atlarlar. Bol saldırırlar.
Evet.
Sık gelirler sefere.
Bu da güzel bir dişimiz abi.
Evet.
Şöyle ben bir çekeyim şöyle kısadan. Evet arkadaşlar, kardeşimizin kuşları gayet güzel maşallah. Yalnız yuva sisteminde, işte havalandırma sisteminde birkaç yanlışlığı var. Onu da düzelteceğiz Allah'ın izniyle. Ondan sonra sağlıklı güzel bir kümes, hava sirkülasyonu olacak. Hava sirkülasyonu olan kümes ceyran yapmayacak. Bakın yanlış anlamayın. Hava sirkülasyonu dediğim yani alttan girecek, üstten önden çıkacak. Arkada karşılıklı cam, pencere olmayacak. Oyun kuşunda bu hatayı sakın yapmayın arkadaşlar. Kendinizde de aynı şekilde. Yazın mesela duşa girersiniz, iki cam arasına oturursunuz. Öbür gün ertesi gün boynum tutuldu, oram buram tutuldu. Aynı şey bu canlılarda da geçerli. Bizim kollarımız bunların kanatları arkadaşlar. Anlatabildim mi? Şimdi burada ara vereceğim. Sonra tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Önce aşımızı bir yapalım. Ondan sonra tekrar devam ederiz söyleşimize. Görüşürüz. Şimdi aşıya öncelikle dikkat edeceğimiz, bu aşı canlı aşı olduğu için 25 dakikadan fazla dışarıda kalmayacak. Yani soğukla temas edecek sürekli. Aksi takdirde aşı canlanır ve aşı ölür. Kuşlarımıza aşı yapmaya başlayalım. Bir ikincisi, hasta kuşa aşı kesinlikle yapılmaz arkadaşlar. Hasta kuşa aşı yaparsanız hasta kuşu direkt öldürürsünüz. Aşıyı göğüsten şu şekilde göğüs etinin kenarından 45 derece yatay olacak şekilde, şu şekilde bakın 45 derece yatay olacak şekilde iğneyi 1-2 milim sokuyoruz. Bir taş yapıyoruz, çekiyoruz. Bu bitti arkadaşlar. Salıyoruz kuşumuzu. Sırayla devam ediyoruz bu işleme. Aşı vurduğumuz kuşu dışarıya salıyoruz arkadaşlar. Çünkü hayvan biraz hava alması lazım. Stres olmasın diye bir yarım saat kadar dışarıda tutacağız hayvanları. Aşı vurduğumuz kuşa o gün içerisinde kesinlikle ve kesinlikle önünde kum, mineral olmayacak.
Maşallah maşallah.
Ben mümkün mertebe hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum size. Kimisi aşı vururken kuşu pet şişenin içine falan kafasını geçiriyor. Bunlar kuşu daha çok strese sokuyor arkadaşlar. Kuşları strese sokmadan aşılarını o şekilde yapın. Hayvanları strese sokarsanız hayvanlar ölme riskiyle bile karşılaşırlar.
Kuşlarımızı bu şekilde arkadaşlar aşılarını yaparak devam ediyoruz. Oy, uçacağım mı lan? Seni gidi seni gidi. Her bir kuşa 1 milim 1,5 milim paylaştıracak şekilde vuruyorum arkadaşlar. Ben buradan onu takip ediyorum. Her bir kuşa aynı şekilde enjekte ediyoruz. Seni tanıyorum, girme.
Yine girecek bu.
Girsin elleme, tanıyorum onu. Gök yavru bir tane var zaten. 1 lira kümese gireceksin. Gir bakalım hadi ne olacak. Gir. Evet arkadaşlar. Bol paça perçemli. Hadi bakalım. Evet, bu işlem bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tekrardan görüşeceğiz. Tevfik kardeşim videoyu sonlandırabilirsin şimdilik. Kırmızıya basarsın tekrar. Evet, tekrardan merhaba. Ümit kardeşim çayımızı demlemiş. Meyvemizi, gofretimizi, soğuk suyumuzu, gazozumuzu, her şeyimizi sağ olsun ikram ediyor. Aşıları bitirdik arkadaşlar. Kuşları saldık biraz kendilerine gelsinler diye, streslerini atsınlar diye. Ondan sonra kümesin nasıl yapacağını tarif edeceğim. Ona göre kümesin havalandırma sistemi.
Şimdi şöyle bakın arkadaşlar. Kümesi laylonla kapatmış. Yağmur girmesin. Güzel girmesin. Hemen bir de şöyle şuradan şöyle göstereyim. Demirin dışına bir de ahşap dönmüş buradan. Şimdi böyle bir buraya bir şey yapmış. Yüksek basınç yeri yapmış. Sıcak hava burada kalıyor arkadaşlar. Yukarıda basıyor aşağıya sıcak hava. Yani şu çatıyı elime ellediğim zaman elimi neredeyse ısıtıyor yani, yakacak. Bu kuşların aşağıya basıyor bu sıcağı. Havanın çıkacağı hiçbir yer yok. Ne yapacağız? Bu yukarıdan havalandırma yeri açacağız. Sirkülasyon yeri açacağız. Kuşlar kalkıyor, iniyor. Yani alttan havayı alacak. Şuradan bir yerden açacağız. Bir karış kadar. Bir de yukarıdan açacağız. Şöyle göstereyim size. Yani şuradan bir yerden bir karış kadar açacağız. Yukarıya doğru şöyle. Bir de şu en üstten açacağız ki bu hava sirkülasyon olsun. Yoksa hava sirkülasyon olmaz. Bu hava, bu sıcak hava burada kalır. Bu yukarıda buraya içeriye basar. Yani şu anda bakın şuraya elliyorum. Nereden baksanız buradaki sıcaklık yani insanın elini rahatsız ediyor. Sıcak yani. Öyle söyleyeyim. Yazık günah hayvanlara. Sirkülasyon olmazsa kümeste istediyseniz beton yapın. İstiyorsanız tanktan yapın. İstiyorsanız neyle yaparsanız yapın. Hava sirkülasyonu düzgün olacak arkadaşlar. Hava sirkülasyonu olmayan kümeste kuşlar strese girer. Sağlıklı olmaz. Ölümler olur. Pık pık olur. Geniz akıntısı. İşte kursak mantarı. Her türlü pislik şu yerdeki pislikten geliyor arkadaşlar. Her türlü hastalık yerdeki pislikten geliyor. Yerdeki pislik kurumayınca habire sıcakta koku salgılıyor. Kokuyla kükürt oluyor. Kükürt bilmem ne derken hop ciğerlerine gidiyor hayvanın ve hayvan hasta oluyor. Kümesleri temiz. Kardeşimizin güzel. Şöyle göstereyim size. Pırıl pırıl. Ama havalandırma olayı yanlış. İşte havalandırma olayı. Hadi bunda bir nebze iyi. Şuradan giriyor. Buralardan çıkıyor. Girdi çıktı yapabiliyor. Ama bunda çok kötü. Bunu da düzelteceğiz. Kardeşimize yardımcı olacağız. Videoyu kardeşim gelme yakın. Gelsin onunla beraber kapanış yapayım. Bu arada şöyle kuşları falan çekeyim. Size arkadaşımızın, Ümit kardeşimin kuşlarını. Takkalı boz bile var. Şurada bilmiyorum net gözüküyor mu? Duman perçemli yavru var. Bol paça boz kirli deriz biz sıvama. Ondan var. Duman var. Duman benekli var. Boz kirli akkuyruk var. Fena değil kuşlar arkadaşımızın. Dediğim gibi Dediğim gibi arkadaşlar, apartmanda çatıda besleyen arkadaşlar gündüz aralarında mutlaka mutlaka şu kum olayını, hedef olayını yapacaklar. Hayvanlar çünkü yere inip yayılamıyor. Yayılamadığı için de kum, mineral ihtiyacını karşılayamıyor. Bağırsakları çalışması lazım. Kursak çalışması lazım. Bu önemli. Bunu yapacaklar. Evet Ümit kardeşim, indin çıktın, yoruldun. Biz de bu arada aşılarımızı bitirdik.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Son bir iki cümleni alayım. Videoyu sonlandıralım arkadaşlarımıza. Son ne söylersin?
Vallahi herkese Antalya'dan selamlar olsun. Eğer sağlıklı, iyi bir kuş beslemek istiyorsanız, iyi yavrular almak istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle bunu profesyonel bir kişiden destek alarak, bilgi alarak, özellikle ustalardan, yani çok eski ustalardan bilgi alarak temin etmenizi rica ederim. Herkese buradan hayırlı günler dilerim.
Teşekkür ederim kardeşim. Bize ikramlarda bulundun. Bizi misafir ettin.
Afiyet olsun abi.
Tevfik kardeşim de burada. Her zamanki bir yanımda baş yardımcım benim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Antalya'da bugün yine rüzgar var. Sabah bir tane ben kaybettim. Tevfik atmaca direkt de yiyor muydu birader?
Evet, bir tane var daha inşallah.
İnşallah, inşallah bizim kuş değildir.
İnşallah.
Oluyor böyle şeyler. O da onun rızkı diyelim. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeye devam edin. Abone ve like'larınızı esirgemeyin. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki kümes seyahatimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.